Ay. Ay sonunda geldim Brookhaven'a. Şöyle bir gidelim. Aslında çok az kaldı. Elektrik santralinin yanından geçiyoruz. Hemen bitecek. Brookhaven'a hoş geldiniz yazısı geldi. Ben şöyle bir Brookhaven'ı tanımamalı, tanımalıyım. Ama önce evimi gezmeliyim. Sonra bir araba alırız. Yeni hayata başlarız. Çok fakirdim. Artık iyi bir hayatım var. Şöyle bir kapıyı açalım. Garaj buradaydı değil mi? Herhalde yeni evim bu. No on dörttü. Herhalde bura No on dört. Açtım açtım. Garajı açmak zorlandırdı. Olsun. Hadi geçelim. Heh, heh, geldim. Park etmek de zor oldu. Neyse. Gidelim, gitmeliyim. Şuradan garajı kapatalım. Bir evimi gezmeliyim. Oo, bu heykeli ben Necmi abiye söylerim. Buraya da e, benim heykelim yapsın. Oo, nice. Evet. Bura nere? Bu ne yani? Bu ne? Bu ne? Neyse neyse uğraşmayalım. Necmi abi kızar sonra. Çok uğraşmış yapmalı. Şöyle. Paralarıma bakalım. Şifre bir iki üç bir iki üç. Hmm, param güzel. bir iki üç bir iki üç. Şifrem çok zor ya. Bunu hiç kimse tahmin edemez. bir iki üç bir iki üç. Hoppala oh toş. Necmi abi izleyemiyorum. İlk baş bir araba almalıyım bence. Arabam çok eski. Golf arabası. Olmazsa bir boyatayım belki güzel olur. Neyse. Heh. Şöyle çıkmalıyım. Hı. Oldu. Şuradan kapatayım. Oldu. Ben Necmi abiye tekrardan boyatayım. Şuradan şöyle bir gideyim. Ah, uh, ay. Ah, çok kötü kaza yaptım. Yardım eden yok mu? Necmi abi. Necmi abi yardım. Necmi abi ben bu arabayı satamam. Olamaz. Ben bu arabayı satamam Necmi abi. Satmalısın can, satmalısın. Yoksa para kazanamazsın. O araba çok eski. Hayır yapamam bunu. Yapamam. Yapamam. Boş verin. Hadi yapıyorum. Sattım. Oo, bu araba ışınlandı direktmen. Necmi abi bu rengini değiştirebiliyor muyuz? Bir bakmalıyım. Hu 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 hu.
Vın vın. Çok iyi Necmi abi. Dur, rengini değiştirebiliyor muyuz Necmi abi? Tabii ki Can. Tamamdır, değiştirelim hadi şuradan. Değiştirdik. Şimdi şuradan. Araba yakabiliyoruz değil mi Necmi abi? Evet evet yakabiliyorsun. Uuu. Korna da gelmiş yine. Hadi gidelim evimize. Oh. Dur dur Can lan Can dur dön. C- dur sana güzel bir tane kıyafet almalıyız. Tamamdır, alayım Necmi abi. Şuradan git gidelim. Allah. Necmi abi bence ben ehliyet almalıyım. Arkamdan da polis gelip duruyor. Hmm. Necmi abi şu kıyafetten olur mu? Necmi, Necmi abi çok zor oldu. Zor giyindim. Çünkü çok varmış. Takım elbise güzel olmuş. Maskeye taktım. Tamam. Gidebilirsin canım. Necmi abi sayesinde büyüdüm. Nice oldum. Oo, evime gitmeliyim. Arabadan çıkabildim. Arabadan çıkabilirdim. En azından hasar yok bir yerinde. Ah çok kötü çarptım. Ara, evde yandı ya. Üf. Ne? Ev mi yanıyor? Ha, tamam başladım. Ana. Açıkmış işte, boş ver. Hayır, hayır, evim yanıyor. Hayır. Ne yapacağım ben? Kaç, kaç Can, kaç Necmi abi. O, al, Necmi abi, Allah, creator kim? Kaç, kaç Can, kaç, kaç. Kaç Can, kaç. Anam, anam, anam. Anam. Anam kaç. Yeni bir hayata tekrardan başlamalıyım. Oh, yeni ev aldım. Bu sefer bunu yapmayacağım. Güzel.
Fırın. Arkadaşlar burada da videomuz bitmiştir arkadaşlar. Güzel bir tane video yapmaya çalıştım. Bunu yayınlayıp yayınlayamayacağım da karar, karar vermedim. Çünkü çok uzun bir video oldu. Hem internet yavaşlıyor hem de arkadaşlar bunun editlemesi var. Editlemek yani yani birazcık arkadaşlar bunun kapak fotoğrafı var. Ee, editlemek siz fark etmiyorsunuz editleri. Ama ben editliyorum. Mesela burada arkadaşlar birazcık bulanık gözükebiliyor. Mesela ne desem bazen bulanık gözükebiliyor. Bazen kötü görüntüler gelebiliyor. Bazen oyun kafayı yiyor. Onları ben düzeltiyorum editlerde. Siz fark etmiyorsunuz ama. Burada da videomuz bitmiştir. Abone ol dedim. Arkadaşlar bir de abone ol artı like. Dının dının. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.